Merhaba arkadaşlar, İsmail Alpen kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün gene teknolojiyle alakalı e, konular konuşacağız. Teknoloji gündemini konuşacağız. Bu bölümde e, bana yardımcı olan Mahmut Kara ve Bilal Karakollu'ya teşekkür ediyorum. Kendileri e, bana yorumlamamı istedikleri haberleri gönderdiler. Ben de kendimce o haberleri yorumlayacağım. Bu haftanın gelen haber konumuz Elon Musk'ın Twitter'ı satın alması. Şimdi Elon Musk Twitter'ı uzun zahmetli bir süreç sonucunda kırk iki milyar dolara satın aldı. Bayağı zahmetli bir süreç oldu ama e, satın aldı. Hatta şu son bilgi olarak galiba yüzde ellisini bir şekilde hani satın almayı başarmış. Devam ediyormuş bir şekilde. Teknik olarak yüzde ellisi ona aitmiş falan şu anda. Ama işte Twitter ofisine girdi, lavabo ile girdi. Hatta lavabo ile bayağı bir gündem oldu. Hani Elon Musk zaten gündem olmayı <laughs> çok becerebilen birisi. Ee, bir şekilde Twitter'ı ele geçirdi. Doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı? İşte bu işine yarayacak mı, yaramayacak mı? İşte Elon Musk'ın çok yükselen bir e, markası var. Elon Musk şu an dünyanın en önemli kişisi haline geldi bir şekilde aslında. Twitter'dan önce de öyleydi. Ee, ama şimdi Twitter'ı satın alması bu durumu nasıl etkileyecek? Bunu tabii düşünmek lazım. Yani faydalı mı olur, faydasız mı olur? Çünkü zaten adam tek başına dünyanın en önemli adamıydı. Niye dünyanın en önemli adamıydı? Çünkü uzaya roket gönderebiliyor. Ee, Mars'a gitmeyi hedefliyor. İşte ne bileyim, e, koskoca otomotiv, dünyanın en önemli sektörü denebilecek otomotiv sektörünü baştan e, kurguladı. Bütün otomotiv sektörünü yıktı geçti yani. Öyle böyle değil. Gerçekten e, şok edici bir e, olay. E, çünkü hani alt üstü aslında yaptığı da o arabaların en altına pillerin dizilebilip bunun verimli olabileceğini, yeni bir pil mucizesi beklemenin gerekli olmadığını, mevcut durumdaki pili al kullan, e, yani bilimi bekleme, mühendislik yap e, mantığıyla o arabaları gerçekleştirdi. Mühendisliğin gücünü aslında ortaya koydu. Çünkü herkes bir şekilde yeni bir te- pil teknolojisi gelsin de işte e, biz de şovumuzu yapalım, işte arabalar, o elektrikli arabalara geçelim. Hatta e, bir şekilde e, hidrojenli arabalar mı gelecek gibi sorular falan vardı. Bütün soruları bitirdi. E, işte bayağı otomotiv sektörünü değiştirdi. Otomotivle alakalı ülkelerin ekonomisini e, alt üst etti. Dünyanın en değerli otomobil şirketini yarattı ki en bir önceki, yani bir sonraki şirketin neredeyse e, on katı falan, beş katı on katı e, büyüklüğünde otomotiv bir otomotiv şirketi yarattı. Hatta şu an Apple gibi şirketlere göz kırpıyor. Ya bunlar çok büyük başarılar. İşte gidip de Twitter'ı satın alması gerekli miydi? E, bu Henüz soru bu cevaplanmadı bu soru. Yani haklı mı çıkacak, haksız mı çıkacak? Çünkü Elon Musk şu ana kadar çok ağır iddialarda çok haklı çıktı. Yani işte uzaya roket gönderme süreçlerinde işte becerebilecek mi, becere-, beceremeyecek mi? Devletten sonraki ilk özel e, uzaya roket gönderen şirketin sahibi oldu. Yani bu şok edici bir şey normalde, hani böyle kapitalizm tanımını değiştirebilecek bir şey. Yani normalde hani devletçilikle alakalı yorumlarda işte şey vardır ya böyle klasik. Halk bazı şeyleri beceremez, hani öyle ekonomik boyutlarda uğraşamaz. Devlet yapması gerekir gibi bir durum vardı. Bu tabii NASA burada Amerika'nın en devletçi kurumlarından bir tanesi. O kadar büyük masraflar yapıldı ki Amerikan ekonomisi bile artık e, yani tabii etkilenmez ama e, işte dikkat çekici bir harcama boyutuna gelince NASA bütün faaliyetlerini durdurmuştu. Bu NASA'nın bütün faaliyetleri durduktan, yani roket üretme gibi faaliyetleri durmuştu. Hatta bir süre gidip Rusya'dan gönderdiler. Çünkü çok ucuza gönderiliyordu Rusya'dan. Şimdi Elon Musk onun gene e, onda biri fiyatına e, göndermeye başladı. E, ve özel sektörün uzaya adam gönderip gönderemeyeceği iddiasını kazandı. İşte elektrikli otomobillerin dünyayı değiştirebilecek mi? Elektrikli otomobiller işte motorlu, e, içten yanmalı motorlu e, otomobillerle kıyaslanabilir mi iddiasını kazandı. Onu da kazandı. Bunlar devasa iddialar, trilyonluk iddialar ki zaten bu iddialar kendisini dünyanın en zengin adamı yaptı yani. Şimdi işte Twitter'ı aldığı zaman e, tabii çok büyük bir şeyle karşılaştı. Yani o e, bence aslında beklemediği veya bekletse bile çözebileceğini zannetti ama belki de çözemeyecek. O da tabii belli değil. Çok büyük bir e, kavgayla karşılaştı. Direkt aslında siyasetin göbeğine girme gibi bir durum oldu. Niye? Çünkü Twitter'da şu hesap kapanacak mı, bu hesap kapanacak mı, şu silinecek mi, bu silinecek mi? Bayağı büyük kavga var yani böyle Amerika'da e, aslında çok e, o manada ciddi kavga var. İşte Trump'ın Twitter hesabının kapatılmasından tutun da böyle Twitter'da işte L G B T ile alakalı, şöyle bir alakalı, bununla alakalı çok ekstrem e, konularla alakalı içeriklerin bir şekilde silinip silinmeyeceği gibi bir e, tartışmalar var. Yani Amerika'da şu an çünkü e, hani farklı özgürlük tartışmaları falan e, yapılıyor. Twitter'da onun aslında bir şekilde merkezinde, e, TikTok'ta tabii onun e, önemli bir e, yerini kaplıyor. Orada Elon Musk'ın, çünkü orada mesela Twitter şu an bir e, aş, aşırı solcu birisinin e, hesabını kapatsa Elon Musk'a patlayacak veya aşırı sağcı e, Birisinin hesabını kapatsa bu gene Elon Musk'a patlayacak. Aslında Elon Musk'ın dediği de şu, diyor ki ben e, aşırı sol ve aşırı sağdaki kavganın o, o iki yöne gitmesini engellemek için hani Twitter'ı satın aldım diyor. Bu iki tarafa gitmemesi gerektiğini e, satın aldığını, e, onun için satın aldığını. Yani tamamen insanlığın faydasına, insanlığa hizmet etmek için, insanlığın e, yararına bir şeyler yapmaya çalışıyorum e, falan diyor. Ki bu cümleler de genelde hani e, şeydir ya, dünyayı ele geçirmeden önceki kötü adamın iyi halinin son cümleleridir ya böyle. Hani Elon Musk'la alakalı zaten öyle iddialar da var. Bu adam hani işte diktatör olacak, dünyayı ele geçirecek falan gibi. Aslında elinde öyle tool'lar da var. İşte adam uzaya roket gönderebiliyor. Kendisi robot üretmeye başladı. Ve o da çok büyük iddiası var yani bir yandan da. Bu şey Optimus robotları, Tesla'nın bot, Tesla botu olarak bilinen robot üretmeye başladı ki oradaki felsefe çok ekstrem bir felsefe gerçekten de. Onu da konuşmak lazım. Onu da konuşalım. Ee, yani bir şekilde tartışmanın çok e, siyasi tartışmanın ortasında buldu kendini, bulacak ve bu aslında şaşırmadı şu ana kadar ama bence şaşıracak gibi duruyor. Yani Elon Musk bile bu durum, bu siyasi kavgayı kaldıramayabilir. Tabii şöyle kendince bir pratik çözüm buldu gibi duruyor. Ee, şeyleri bir moderasyon ekibi kuracağını söylüyor Twitter'da. Bir kendisine bir moderasyon ekibi kuracağını söylüyor. Yani e, neyin silinip neyin silinmeyeceğini e, bir her kesimden insanların e, birleşip e, modere edebileceği bir sistem kuracağını söylüyor. Ben buna karışmayacağım demeye getiriyor. İşte en tek çıkış yolu o zaten. Öteki türlü işte geçen e, eski sevgilisiymiş e, bu e, şey Johnny Depp'in de hayatını karartan bir kadın var ya, bir şey Heard mi öyle bir kadın, e, e, o hatta şeydeki nedir e, Aquaworld'de oynayan e, kadın işte Johnny Depp'in eski karısı, e, Johnny Depp'in hayatını kararttı etti falan filan, böyle adamı e, çok ciddi zararlar verdi. Yani kadın şey yapmayı çok iyi biliyor. Ünü kullanmayı, ünlü birinden faydalanmayı çok iyi biliyor. Hemen hesabını <laughs> kapatmış. Ee, sonra da haber çıktı işte. Elon Musk Amber Heard'ın Twitter hesabını kapattı falan yani. Olaya baktı. Elon Musk onunla mı uğraşacak falan yani böyle. Ama hemen oradan menfaatlenmeyi biliyor. Yani bir şekilde Elon Musk'ın bu düştüğü durumdan, ne durumu bu? Belirsizlik durumu yani, böyle Twitter gibi önemli bir aletin, önemli bir aracın e, siyasete alet olmasını e, almasında Elon Musk'ın payı olup olmadığıyla alakalı bir durum var şu anda işte. Ondan faydalanmaya çalışıyor herkes. Ama Elon Musk bundan kurtarırsa, yani bir şekilde Bu moderasyon sürecini gerçekten tarafsızlığını ikna ederse ki kimse ikna edemez. Çünkü moderasyon işleri zordur. Niye? Çünkü biz hani ben Uludağ Sözlük e, iki bin beş yılında hani, kurmuştum. Twitter'dan önce işte. Dolayısıyla moderasyonun ne demek olduğunu ta, o zamandan beri biliyoruz. Yani Uludağ Sözlük de moderasyonla yönetilen bir e, sistem, sistematik. E, moderasyonun güçlü olsa üyelere kötü oluyor, kötülük oluyor. Güçsüz olsa bu sefer e, bazı karar verilmesi gereken durumlarda geç kalınıyor. Yani moderasyon e, önemli bir şey. Moderasyonun da bu arada hiçbir şekilde tarafsızlığını kimseye ikna edemezsin. Öyle bir durumda yok yani. Herkes mutlaka mutsuz olur. Mutsuzdur yani herkes. Çünkü e, o çok zor bir iş. Oradaki şeffaflık sağlansa bu sefer konunun içeriği, hani o görüşülen konunun içeriği ortaya çıkacak. E, şeffaflık üstünden bir şey gidebilir veya atıyorum e, bağımsız bir vakfa falan gibi bir yere bağlayabilir. Yani Elon Musk'ın bir şekilde kendini oradan soyutlaması lazım. Ama soyutlayabilecek mi o e, içerik moderasyonundan? Onu başarabilirse güzel olur. Bir de kaldı ki şu an en son Twitter'da reklamcılar bayağı bir reklam vermeyi kestiklerini söyleniyor. Tabii çok inandırıcı şeyler değil bunlar bence de. Totalde bir geçici bir tepki. Bir de e, burada eğer Elon Musk Twitter'ı satın aldı diye eğer Twitter mantıklı bir reklam mecrasıysa ve reklamcılar reklam vermeyi kesiyorlarsa reklamcılar problemlidir demek yani. Aslında burada başka bir şeyin problemi ortaya çıkıyor. Yani reklam dünyasının problemi ortaya çıkıyor veya reklamcıların problemi ortaya e, çıkıyor. Ha, geçicidir bunlar büyük ihtimalle. Çünkü her Twitter'dan sen verim alıyorsan reklam olarak. Çünkü reklam işi matematik işi. E, gösterim alacaksın. Klik geri dönecek. Sen onunla satış yapabileceksin veya atıyorum imajını e, yani reklam amacına ulaşacak bir şekilde bütçeyi ona göre harcayacaksın. Reklamcının şurada reklam yapayım, burada reklam yapayım gibi bir e, karar vermesi tamamen teknik sebepledir. Siyasi bir sebeple veya ben şu Elon Musk'ı seviyorum, şunu sevmiyorum gibi bir sebeple e, değildir. Dolayısıyla reklamcılar e, reklam vermeyi kestikleri söyleniyor. Ama tabii bu geçici, geçici bir süreçtir. Yani orada yeni tool'larla, yeni araçlarla o reklam verenler ikna edilecektir yani bence. Ayrıca şu an <laughs> hatta şey diyor Elon Musk, işte günlük dört dolar, dört milyon dolar zarar ediyoruz falan filan diyor. Hani Twitter günlük dört milyon para yakıyor diyor. Ki adam o kadar space, Starbase inşa etti. O bile günlük dört milyon dolar yakmıyordur yani bence. Ee, günlük dört milyon dolar yılda bir buçuk milyar dolar falan ediyor. Yani çok ciddi bir rakam hani. Ee, Şey olarak nasıl diyeyim, e, miktar olarak çok büyük bir rakam. Onun için de işte Elon Musk kendince şey bulmuş. sekiz dolarlık bir işte Verify account sahiplerinden, yani mavi tikli hesap sahiplerinden yedi dolarlık bir para isteyecek falan söyleniyor. O da dört yüz elli bin kişi falanmış bu Verify account sahipleri. sekiz dolar dört yüz elli bin kişi aslında çok da bir e, para yapmıyor yani, böyle o şey yıllık zararını gidermiyor aslında Twitter'ın. Hani günlük dört milyon dolar yakıyor falan durumu e, söylemiştik ya. O zararını gidermiyor ama başka çözümler bulunacaktır. İşte Elon Musk'ın bunu Twitter'a alma sebebi X adlı bir platform, X nokta com adlı platform kurduğu, kurmak için e, o yola çıktığı gibi bir düşüncesi var. Kendi de söylüyor zaten. Yani her şeyin uygulaması gibi bir uygulama yapacakmış böyle. İşte Çin'de WeChat gibi falan işte e, bir şeylerin siparişinden ödeme sistemlerinden ki daha çok ödeme mantığı. Çünkü Elon Musk aslında ödeme konusunda aslında King of the King yani bu adam PayPal'ın sahibi yani e, kurucusu daha doğrusu PayPal'ı sat, satmış. Bütün hani parasını da orada elde etmiş zaten. O parayı da tamamen SpaceX'e gömmüş. Büyük bir e, adam e, yani kumar oynamış demek istemiyorum ama büyük bir kumar oynamış yani orada. E, ama kazandı yani onu. E, o şeyi üçüncü denemesinde, dördüncü denemesinde e, roket denemesinde başardı bir şekilde. Çok imkansız başardı falan yani. O da tabii çok çalışmayla alakalı ve zekice çalışmayla alakalı ve en zeki insanları e, kendi şirketinde çalıştırmakla alakalı. Yani böyle e, şey Elon Musk'ın aslında bir şekilde başarısı bu. Ha, tabii ama tabii en zeki insanları çalıştırmaya ikna etmek için de hani kolay değil. E, sende de bir şeyler olması lazım yani. Öteki türlü kimse gelip çalışmaz. Elon Musk'ta o yetenekler, o şeyler e, var. E, Azim var. Bir şekilde başarıyor. Yani o e, ödeme sistemlerini zaten biliyor. Bir şekilde Twitter'ı ödeme sistemleriyle, kriptoyla bağlayıp e, işte o içinde kalan o X nokta com yani her şeyin uygulaması gibi bir uygulamayı artık ya kendi ürünlerine mi bağlayacak artık atıyorum Starlink'le falan mı bağlayacak acaba? Ee, bir şekilde oradan bir ciddi paralar kazanma niyetinde gibi bir durum var ki kaldı ki şimdi bir yandan da şöyle bir durum var. Ee, Mark Zuckerberg, Mark Zuckerberg neyse bu adamın şu an serveti geçen sene yüz otuz beş milyar dolardı. Bu sene bakayım kaç dakika olmuş, kaç dakikadır konuşuyorum ona bir şey bakayım. Geçen sene bu Mark Zuckerberg'in şeyi on dört buçuk dakika olmuş. Geçen sene bu Mark Zuckerberg'in serveti on dört milyar dolardı. Bu sene otuz beş milyar dolar. Yani adam çok, çok ciddi bir servet kaybetti. Mark Zuckerberg. Çünkü o da şeye takmış durumda. Hani Elon Musk X nokta com eski yapmak istediği şeye takmış ya. Bu da e, Mark Zuckerberg de Metaverse ortamlarına çok odaklandı. Aslında üç boyutlu gözlüğe odaklandı. Yani V R gözlüğe falan odaklandı. İşte V R gözlüğün başa mantıklı bir şey olmadığı henüz belli değil yani. Atıyorum Metaverse ortamları çok mantıklı, okey, ama V R gözlük mantıklı mı? Bu henüz e, çok belli değil ki mantıklı olmadığı yönünde de ipuçları var, birazdan da gene konuşuruz ona. Elon Musk, şey, Mark Zuckerberg de Facebook ilk çıktığı dönemde biliyorsunuz rakipleri vardı. İki tane rakibi vardı. Bir tane MySpace, diğeri de e, Second Life. MySpace blog gibiydi biraz. Blog gibi falandı. Blog yeriydi. E, ondan sonra Second Life'de üç boyutlu bir ortamda, oyun ortamı gibiydi. Şimdi MySpace çok kolay yendi zaten Facebook. Çünkü çok teknolojik ve çok derin bir sayfaydı. Ee, ama üç boyutlu ortamlar demek ki Mark Zuckerberg'in de içinde kalmış ki o da şimdi e, Metaverse ortamında işte yeni bir şeyler kuracağım, Horizon kuracağım, işte Quest diye e, V R gözlükler e, de şov yapacağım falan, bir şeyler yapacağım gibi bir durumu, bir e, mantığı var. Ama bu mantık adama bir yılda otuz beş yüz otuz milyar dolardan, ya yüz elli milyar dolardan otuz beş milyar dolara kaybettirdi kişisel servetini. Şirketin değeri de çok düştü. dört yüz milyar dolarlardan iki yüz elli milyar dolarlara falan düştü. Bu çok büyük kayıplar. Tabii bunda tabii Amerikan ekonomisinin, Amerikan borsalarının e, durumunda var. Yani şimdi Fed e, faizleri arttırınca dolar e, faiz alabileceği yerlere gitti ve e, daha böyle e, az, hafif daha riskli olan yerlerden, mesela borsa, Amerikan borsasından veya daha riskli olan kripto ortamlarından çekildi. E, şu anda faiz ortamlarında Amerikan doları. Dolayısıyla her şirketin tabii şeyi düştü bir şekilde. Ama e, Facebook özellikle düştü. Bir de Facebook çok büyük hata yaptı. İsmini değiştirdi. Meta yaptı. Yap, yapılmaması gereken bir şey yani böyle. Hiç yapılmaması gereken bir şeydi. Onun senin ismin Facebook kardeşim, ne değiştiriyorsun Meta diye iki gün gaza gelip. Şey gibi bu, Brexit gibi. Yani Brexit ilk yapıldığı zaman ben o zaman e, demiştim yapmayın, öyle bir şey yok, mahvolursunuz gibi bir şey demiştim Brexit'le alakalı. Ve şu an İngiltere başbakan tutturamıyor yani, böyle yönetemiyor yani kendi ülkesini. Ee, öyle bir birisi yok yani şu anda. Yani tabii toparlar ama Brexit uzun vadede e, İngiltere'ye çok zarar verecek demiştim ki veriyor şu anda yani. Ee, çok fena. Hatta en son hamlede sterlin falan düştü. Geri toparlamaya çalıştılar falan, bayağı ellerine yüzlerine bulaştılar. Hatta Brexit öyle bir şey ki hani hep diyorum ya, dünyanın geleceğinde birlik var. Avrupa Birliği de mükemmel bir proje yani. Böyle dünyadaki tek mantıklı son dönemde çıkan proje aslında Avrupa Birliği. Sen Avrupa Birliği'nden çıkarsan, yani birleşmekten ayrılırsan, dünyanın birleştiği bir noktada, yani bak şu an sabahtan beri Elon Musk konuşuyorum. Tweet, şey Mark Zuckerberg konuşuyorum yani atıyorum o her e, yaptıkları hareketten dakikasında haberdarız. Her yeni teknolojiden dakikasında haberdarız bir şekilde. Yani dünya artık küçük bir yer, eskisi gibi değil artık. Hani herkes, e, insanlar e, başka ülkelerde e, yaşamaya yaşıyorlar. İşte Suriyeliler Türkiye'de yaşıyor, Türkiye'liler Avrupa'da yaşıyor. Bir şekilde artık dünya iç içe geçmiş durumda, böyle ülkeler aslında biraz daha silikleşme durumuna girecek ve bu, bu durumda da Avrupa Birliği gibi daha üst seviye e, bir birlikler önem kazanacak. Hep diyorum ya, ben dünyanın geleceğinde iki tane ülke var aslında bir şekilde veya üç tane ülke falan var. Yani üst, böyle küçük küçük ben Türkiye'yim, ben İspanya'yım, ben Almanya'yım gibi bir, bir e, şey, nasıl diyeyim, e, milliyetin öne çıktığı bir ülkeler birliği olmayacağını hani ben hep söylüyorum, düş- düşünüyorum. En azından onların üstünde bir daha toparlayıcı bir, hani o ülkelerin üstünde bir birlikler falan olma ihtimali. Hatta o birlikler de böyle yapay zeka ile, e, yapay zeka hukukuyla e, yönetilirse ki olabilir yani böyle e, daha şey olur. Yani burada İngiltere'nin Brexit'e çıkması çok ciddi zararları var. Hatta öyle bir kötü bir karar ki o. Çünkü o e, şeyin, monarşinin, yani krallığın İngiltere'ye attığı bence kazıktı. Çünkü krallığın istemesiyle aslında bence o biraz e, öyle tetiklendi. Ve bu aslında İngiltere'de belki de krallığın da son bulmasına sebep olabilir. Yani bu Brexit'ten çıkışı, yani bir, biz vade, biz uzun vadede e, yani öyle bir sonucu bile olabilir. Yani aynı şekilde çok <laughs> tabii alakası konular ama benzer hatalar işte. Facebook ismini Meta yaptı ve çok ciddi zararlar gö- görüyor. Hani tabii ki bu isim değişikliğinin, yani başarılı bir şirket olsa ismini değiştirse de başına bir şeyler gelmez ama verdiği kararlar da kötü. Yani sen kalkıp da böyle işte V R gözlüğe çok iman edemezsin. Yani V R gözlük bence, şimdi A R gözlük başka bir şey. A R gözlüğü taktığın zaman etrafı görüyorsun. Etraftan kopmuyorsun. Ama V R gözlüğü takıp etraftan kopmak bence e, o kadar da yani yeni bir cep telefonu olmayacak yani o. Şimdi e, şöyle bir şey oluyor. Apple e, iPhone'lara e, gizlilik korumaları falan koyduğu zaman e, Facebook bundan reklam falan babında çok etkilendi biliyorsunuz. Yani Apple aslında sanki Facebook'a saldırmış gibi oldu. E, aynı Apple biliyorsunuz şey döneminde, Steve Jobs döneminde iPhone'ların içine default kurulu olarak Twitter getirmişti ve Jack Dorsey o zaman demiştir ki, o Twitter'ın sahibi o zaman demişti ki bir şirketin bir şirkete yapabileceği en büyük kıyak falan gibi bir şey demişti. Hani böyle Apple'ın içinde Twitter kurulu gelmişti falan yani. Ee, ama tabii o zaman e, hani cep telefonunun neler yapabileceği görülmesi, görülmesi açısından da içinde YouTube, haritalar, Twitter geliyordu yani böyle. Çünkü cep telefonunun önceden kafamız hani Nokia'ya gidiyor, gidiyor diye böyle cep telefonundan neler yapılacağını bilmiyoruz. Yani cep telefonundan yazı yazarak dünyanın değiştirebileceğini görebilmemiz için Twitter'ın kurulu gelmesi mantıklıydı. Twitter'ı Steve Jobs bayağı bir iteledi yani o manada. Çünkü o uygula, o kurulu geldiği anda bir, bir anda bu o içerik sitesi e, bir de kavga gürültülü bir içerik sitesi e, bir anda çok kullanıcıya ulaşıyor yani, böyle bir anda grafikleri parçalıyor yani falan. O da yatırımcının çok dikkatini çekiyor. O da yatırıma boğuluyor falan ve başarılı oluyor proje falan gibi. E, ondan e, Apple Facebook uygulamalarına işte reklam falan gibi e, şeylerle, cookie'lerle falan gizlilikle engeller koyunca, ki bu şirketler reklamla ayakta duran şirketler yani. E, Facebook şunu düşündü Mark Zuckerberg. Dedi ki benim donanımda olmam lazım. Yani donanım ben dediyse kral ben değilim gibi bir şeyler düşündü herhalde. E, iPhone yapamayız yani cep telefonu yapamayız. O zaman yeni cep telefonu yapalım. Ne yapalım? V R gözlük yapalım. Ama işte V R gözlük yeni cep telefonu mu? O tabii belli olacak yakın, yakın zamanda ama şu an e, işler pek iyi gitmiyor o tarafta. Yani e, daha diyor ki bir yıl sonra V R gözlük çıkaracağız. Apple da gözlük çıkaracak ama Apple büyük ihtimalle A R gözlük çıkaracak. Yani etraftan kopmadığım bir gözlük çıkaracak. Yardımcı bilgilerin olduğu bir gözlük çıkaracak yani böyle. Ee, bugün gene e, bakayım kaç dakika olmuş. yirmi dakika falan olmuş. Bu kadarlık yeter arkadaşlar. Ee, bu hafta böyle konuşmuş olalım. Ee, dediğim gibi e, Mahmut Kara ve Bilal Kalakoğlu'nun bana gönderdiği haberler doğrultusunda e, yorumlar yapıyorum haberlere. Bu haftalık Twitter konusunu işlemiş olalım genel itibariyle. Umarım kısa sürede zaten gene başka bölümlerde görüşürüz. İyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.